İmdat! Yardım edin! Yardım edin!
Test bir tane.
Doktor yok mu? Doktor yok mu? Çok ağrım var, yardım edin.
Dur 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 yat.
Ay! Çok ağrım var doktor hanım.
Bebek mi doğuracaksın sen?
Evet, ben hamileyim. Çok sancım var, dayanamıyorum.
Hemen bakmamız lazım. Tamam. Şimdi şey yapalım. Tamam, biraz yüksek. İlk önce ateşinizi ölçelim. on iki. Ateşiniz. İlk önce size yapalım.
Ay çok acıdı.
Size bir tane peşte alalım. Neyse yine de kolunuza yapacağız. Orada kan delince ona şey yapmamız lazım. Tamam. Hemen derdim derdim derdim. İnşallah hemen bebek doğmaz. Kolunuzu açın bakalım. Hı. Şimdi şurada da tutalım.
Ay bak bu acımadı doktor hanım, teşekkür ederim.
Hı, şöyle dursun. Kolunuzu hiç ama hiç açmayın.
Doktor hanım, benim bebeğim ne zaman doğacak?
Hı. Şimdi her şeyin kontrolünüze bakalım. Sonra da bebeği doğuracağız. Ağzı açın bakalım. Tamam, hiçbir sıkıntı yok. Şimdi bebek doğacak. İlk önce şu yanımda dursun. Şöyle. Nasılmış bu be? Hı. Şuradan düzeltelim. Tamam.
Dayanamıyorum, çok ağrım var.
Tamam. Durun bakalım. Testi.
Nga, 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 nga.
Bebeğiniz var hanımefendi.
Hemşire al, hemşire, hemşire hemen.
Ay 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 yatağına yatıralım doktor hanım. Küveze koydum bebeği.
Tamam. Üstünü de örter misin?
Hmm. Örttüm. Hastamızı da yatağına alalım mı doktor hanım?
Hı. Alalım. Şuradan dursun. Şöyle.
Hmm.
Tamam. Sıradaki gelsin. Hmm. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Şöyle yatın hanımefendi.
Ay Niloya'nın nesi varmış doktor hanım?
Senin neyin var?
Karnım ağrıyor çok benim.
Hmm. Tamam. Şimdi ilk önce ağzını aç, tamam mı? Ben ağzına bakacağım. Tamam. Şimdi seni dinlememiz lazım. Dur, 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 dur. Öksür bakayım. Tamam. Şimdi aç. Şimdi ölçelim. Açayım çıkalım. Tamam. Şimdi de aşağı ölçelim.
Dülü dülü dülü. Dülü dülü dülü.
Tamam.
Dülü dülü dülü. Dülü dülü dülü. Dülü dülü dülü.
Alo, doktor.
Alo. Doktor Sinem Hanım mı?
Evet.
Aa, Sinem Hanım benim çok fena karnım ağrıyor. Apandisim patlamış olabilir. Acil gelmem gerekiyor. Müsait misiniz?
Tamam, müsaitim birazcık.
Randevu da almadım daha önceden ama.
Ee, bir tane hanım var, onu yapayım, kan ağrıyormuş. Sonra hemen size değişeceğim. Gelin hemen.
Tamam ben yoldayım, geliyorum.
Tamam. Uf. Kan böyle yapınca acıyor mu? Hı? Acıyor mu?
Hayır ben iyiyim.
Artık iyi oldun değil mi?
Evet ben evime gitmek istiyorum doktor hanım.
Tamam. Gidebilirsin. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi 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 hadi. Hadi. Gidelim. Bay bay.
Ay ay ay.
Geldin geldin mi? Nereden?
Ay doktor hanım, doktor hanım dayanamıyorum. Karnım çok ağrıyor. Oo. Apandisim patladı herhalde benim.
Bakalım. Şöyle elinizi çekerseniz hemen bakmam lazım. Şöyle. Öyle.
Öyle bastığında da çok acıyor. Ameliyat mı olacağım ben yoksa?
Hemen iğne yapalım. Evet. İlk önce.
Anestezi mi yapıyorsunuz yoksa bana?
Evet.
Acıdı mı?
Hayır. Aa, ben uyuyorum.
Ateşini ölçelim. Ölçtüm. Yapsın. Tamam. Şimdi orayı açıp bakmamız lazım. Açtım. Şimdi oraya da iğne yapmamız lazım. Neden? Ama kan olduğu için şimdi bundan yapmamız lazım. Yoksa daha çok acır. Tamam. Şimdi bir de şöyle bakalım. Bu gibi olabilir. Silelim mi? Hemen şuradan peçete alalım. Silelim. Hatta şu benim yanımda dursun da şey yapalım. Oraya dikiş atalım.
Ameliyat mı yaptınız doktor hanım?
Evet. Şimdi oraya bir dikiş atalım. Şu dikiş. Ha, dikiş burada da. Doğru ya. Dikiş şöyle tersi atabilir. Tamam, dikiş attık. Şimdi bir daha şu kremden silelim. Tamam. Bak şöyle ufak alsak da bir şey olmaz. Tamam.
Tamam doktor hanım, ben hemşire.
Gidebilirsiniz.
Onu da alayım artık, ben yatağına yatırayım.
Tamam.
Bugün başka hastanız yok artık. Evinize gidebilirsiniz.
Hmm.
Çok teşekkür ederiz.
Reçeteyi de yazalım artık.
Aa evet, hastaların reçeteni de yazın.
Tamam.
Vereyim ben.
Öbürünü de yazayım.
Tamam doktor hanım, kaç tane ilaç yazdınız yeter. Nasıl kullanacaklar bu ilaçları hiç söylemediniz.
Ee, bir tane daha yapacağız. Bu şeydi. Şey dermişti ya onun için.
Apantisine ameliyatı olmuş hastamızın biri.
Evet. Bu her gün ona eczaneden yazdım.
Hı hı.
Krem alacak. Sağlıklı krem.
Evet.
Öyle işte.
Tamam. Çok teşekkür ederiz.
Bir de Lila'ya yazalım. Böyle. On iki bir tane de.
<laughs> Teşekkür ederiz.
Hmm. Şunla Lila'ya var.
Tamam.
Tamam. Bugünlük bu kadardı. Bay bay.
Bay bay.